Fx bölü gx. Eğer sıfır bölü sıfır veya sonsuz bölü sonsuz ise yapacağımız şey bu limit x a'ya giderken f'in türevi x bölü g'nin türevi x. Bu limitten faydalanacağız. Mesela limit x bire giderken x küp eksi bir, x kare eksi bir. Biz önceden bunu çarpanlara ayırarak yapıyorduk. Şimdi şöyle yapabilirsin. sıfır bölü sıfırı gördün. Türev alıyorsun. Limit x bire giderken ifadenin birinci burada türevini aldığınızda üç x kare, diğerinin türevini aldığında iki x, o da eşittir. Limit x bire giderken üç x, yani direkt biri yerine de yazabilirsin zaten, üç bölü ikidir. Yani sıfır bölü sıfırda. Mesela biz neyi çözmüştük? Limit x sıfıra giderken bir eksi cos x bölü x kareyi çözmüştük. Yerine yazdık. sıfır bölü sıfır limit diyoruz. X sıfıra giderken bu eşittir. Türevini aldık. Eksi cos'tan dolayı sin x. Buranın türevi iki x. İstersen burada sin x bölü x'in bir olduğundan faydalan. Diyelim onu da o an toparlayamadın. Yerine yazdın sıfır bölü sıfır. Bir daha türev alabilirsin. Belirsizlikten kurtulana kadar iki bölü sinüsün türevi kosinüs x'tir. O zaman yerine yazdığında sıfırı cos sıfır bir, bir bölü iki şeklinde elde edersin. Yani bu ifadede sıfır bölü sıfır veya sonsuz bölü sonsuzda. Mesela e üzeri x eksi bir bölü x. Yerine yazdın sıfır bölü sıfır. Al türevini. Burası bir, burası e üzeri x. E üzeri x'ten e üzeri sıfır. E üzeri sıfır, o da eşittir birdir. X sonsuza giderken x kare e üzeri x eksi bir mesela. Şimdi yerine yazarsan sonsuz bölü sonsuz aldığın türevi iki x e üzeri x. Yine sonsuz bölü sonsuz aldığın türevi iki bölü e üzeri x. O da eşittir iki. Evet. Bu da iki bulunur.
Şimdi burada şuna dikkat ediyorum. sıfır bölü sıfır türev alacağın çarpım var. Çarpımın türevini alman lazım. Birincinin türevi çarpı ikinci sinüs x artı sinüsün türevi kosinüs x çarpı x bölü buranın türevini aldın. Eksi iki sin, yani şöyle yapayım ya da cos x çarpı ikinin türevinden eksi sin x. Eksi sin x'tir. Evet, burası sayı bölü sıfır, sonsuzdan sıfır olacak. Bu sonsuzmuş, sıfır değil. Sonsuz olduğu için burası sıfırdır. Şimdi burayı düzenlediğimizde buradan devam edersen bak burası hala sıfır bölü sıfırdır. Önce bir düzenleme yapmazsan burası sıfır bölü sıfırdır. Bir daha türeve gidersin. Türeve gittin. Sinüsün kosinüs x. Burada çarpımınkini uygulayacaksın. Eksi sin x çarpı x artı bir çarpı cos x. Burada çarpımın türevini de uygulayabilirsin. Ya da şu ifadenin şöyle olduğunu görürsün bak. Burası sinüs iki x'in açılımıdır. O zaman bunun türevini alırsın. iki cos iki x'tir. Yaz x yerine sıfırı. Şurası bir artı sıfır artı bir bölü iki. O da eşittir birmiş. Demek ki bu limitin birmiş. Gibi. Ha, böyle uzatmak zorunda mıydın? Hayır. Şimdi bak bu bir zorunluluk değil. Mesela x sıfıra giderken sen şunları da kullanabilirsin. Sinüs x bölü bir eksi cos kareydi, doğru mu? Burası direkt önceden sin kare x olduğunu yakalasan, bu sinüs x de bu sinüs x birbirini götürse, burası şurasıyla birlikte sinüs x bölü sinüs x bir oluyordu. Öyle değil mi? Sıfıra giderken. Burası da bir oluyordu. Demek ki limitin bir. E, yukarıda da bir buldun. Nasıl çözersen çöz bunu, sonuç değişmez. Yaptığın işlemler doğru olduğu müddetçe. İkinci belirsizlik sıfır çarpı sonsuz belirsizliği.
sıfır çarpı sonsuz belirsizliği. Burada şundan faydalanıyoruz. En basit örneği x çarpı ln x ile başlayalım. Bu sıfırdır. Burası sonsuzdur. sıfır çarpı sonsuz belirsizliği. Düzenliyorum. Ya sıfır bölü sıfıra ya sonsuz bölü sonsuza dönüştüreceğim. Ln x bölü bir bölü x yazsam ifade sonsuz bölü sonsuz belirsizliği olur. Sonsuz bölü sonsuz. Tabi burada ln'den dolayı sağdan yaklaşırsın. Ayrı bir konu tanımdan dolayı. E, bu da sonsuz bölü sonsuzda türev alıyordun. Burası bir bölü x. Burası eksi bir bölü x kare olur türevden. Şimdi düzenlemezsen hala sonsuz bölü sonsuz devam eder. Düzenliyoruz. Ters çevirdik. O zaman sadeleşti. Eksi x olur. Yerine yazdın sıfır. Demek ki x çarpı ln x sıfırdır. Veya şöyle bir şey olsun. X pi bölü ikiye giderken tanjant x çarpı x eksi pi bölü iki. Bu sonsuza gider. Bu sıfıra gider. sıfır çarpı sonsuz. Şimdi yukarıdaki gibi de yapabilirsin ya da bazen ihtiyaç duyarsan şunu parçalarsın. Tanjantı parçalarsak sinüs x bölü kosinüs x. Burası da x eksi pi bölü iki. Sinüs pi bölü iki birdir. Bunu dışarı aldım. Limit x pi bölü ikiye giderken x eksi pi bölü iki bölü cos x. sıfır bölü sıfırı gördüm. Alt türevi bu da eşittir bir bölü eksi sin x. Onu da yerine yazdın. Eksi bir. O da eksi bir. Üçüncü durum sonsuz eksi sonsuz belirsizliğidir. Sonsuz eksi sonsuz belirsizliği.
Bu sonsuz. Burası da sonsuz. Sayı bölü sıfırdan sonsuza gider. Sonsuz eksi sonsuz belirsizliği payda eşitleriz. Payda eşitledikten sonra burası sıfır bölü sıfır veya sonsuz bölü sonsuza dönüşebilir. Alt türevini çarpımın türevine dikkat et. Yerine yazdın. Yine sıfır bölü sıfır. Bir daha türev al. Burada çarpımın türevine dikkat ediyorsun. Yerine yazdın. sıfır bölü burası bir artı birden iki olur. Bu da eşit sıfır olur. Gibi. Yani bunlarda kullanacağımız işlemler budur. Şimdi bu da sonsuz eksi sonsuzdu. Artı gözükse de ln x son, eksi sonsuza gider sıfırda. Çünkü grafiğine bakarsan ln x'in şöyle bir grafiği vardır. Eksi sonsuza gidersin. Sıfıra yaklaştıkça eksi sonsuza gidersin. Şimdi bu tip sorular veya böyle bir şeyle denk geldin diyelim. Payda eşitledin. Şimdi acele etmeyeceksin. Şimdi bu sıfır bölü sıfıra dönüşmedi. Önce burada ne var? sıfır çarpı sonsuz belirsizliği var. Bak burada sıfır çarpı sonsuz var. Öncelik bu. Bunu yukarıda çözdüğümüz için bir daha ben çözmüyorum. Yukarıda bunu çözdük. sıfır bulmuştuk.
Bu da ne yapar? Bu da sonsuza gidiyormuş. dört. sıfır üssü sıfır, bir üssü sonsuz ve sonsuz üssü sıfır belirsizlikleri. Şimdi bunlar da şuna benziyor. Mesela bunun türevini alırken logaritmadan faydalanıyordun. Logaritmik türev dediğimiz türevden faydalanıyordun. Buna y dersin veya şu ifadenin ln'inin türevini alırsın. Yani limit x sıfıra sağdan yaklaşırken ln x üzeri x'in limitine bakarız. X başa gelir. Bu da ne olur? sıfır çarpı sonsuza dönüşür. Bunu düzenlersin. sıfır bölü sıfıra dönüştürürsün. Türev alırsın. Sonra buradan x kare olur. Bunu da düzenleyip yerine yazarsan sıfır çıkar. Şimdi bu ln'in alınmış hali sıfırdır. O zaman mesela şuna a dersem a dersem benim buradaki limitim e üzeri a olması lazım. Doğru mu? E üzeri a'dır. A sıfır olduğuna göre senin asıl aradığın limit e üzeri sıfırdan birdir. E üzeri sıfırdan birdir. Ya da ben bir kere de ln üsteli karıştırmayayım dersen ona göre de işlem yapabilirsin. Mesela Ya da bu da x olsun. Fark etmez. sıfır üssü sıfırı gördün. Şimdi bunu şöyle de yazabilirsin istersen. Yani ben e'yi atlarım unuturum dersen bu eşittir diyeceksin. E üzeri limit ln sinüs x üzeri x'tir. Ln sinüs x üzeri x şeklindedir. Bu da eşittir. E üzeri o da eşittir. Üst taraf sıfır bölü sıfır oldu. Hayır, sonsuz bölü sonsuz. Düzenledim.
Şuranın limitinden bir gelir. Buranın limitinden sıfır gelir. Buranın limitinden bir gelir. O zaman e üzeri sıfır. Bu da birdir. Mesela bir üzeri sonsuz belirsizliğiydi. Buna a diyerek çözelim. Uzatmayalım. Hayır, bu e üzeri a olacak o zaman. sıfır bölü sıfır oldu. Eksi bir olur. Bu da eksi bir ise demek ki bizim limitimiz şurada yerine yazacaksın. E üzeri eksi bir bulunur. Evet, yani ana mantıkta belirsizliklerde göreceğiniz bütün belirsizlik çeşitleri.